Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Bugün sizlerle birlikte bir CSGO yoldaş videosuyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, ikinci bölümdeyiz ve hani Silver'dan Global'a kadar yapacağız, bilmiyorum olacak mı? Yoldaşta yanımda da tekrar Eren var, hoş geldin. Bu arada video dışında da kasacağız beyler. Bugünkü konumda var, bahsedeceğim konu da beyler, Silver'dan nasıl Global'a kadar çıkılır bu olacak. Ha, bu arada bu konuyu bana Eren önerdi. Zaten videoda bana da teşekkür ediyorum. Dur. Aman adam buradaymış.
Tamam.
Heh, Eren.
Tamam.
Eren. Heh, tamam. Eren'in kanalında.
Arkadaşlar ben taktiği anlatıyorum size direkt.
Hı, anlat.
Bakın arkadaşlar, şimdi benle oyuna giriyorsunuz.
<laughs>
Tamam mı? Bana AWP atıyorsunuz. Global'sınız abi. Bu ne?
Ya arkadaşlar.
Basıyorum.
Neyse ben şimdi gerçeği anlatacağım.
Berke nasıl oynadığım senin kanalında da mevcut yani.
Bu arada Eren'in kanalında açıklama kısmında var beyler. Gidip abone olabilirsiniz ona da. Hop. Ghosty geber lan artık ha. Ona da gidip abone olabilirsiniz dediğim gibi arkadaşlar. Ve hani bu Silver'dan Global serimizde de beyler sadece yoldaş çekeceğiz. Ve hani şöyle olacak, video dışında da biz oynayacağız yani o şekilde. Eren de beyler şimdi anlattı, o biraz troll oldu. Neyse ben gerçeği anlatayım şimdi. Ben bir kere oyuna girerken besmele çekin. <laughs> Tamam, bu da neyse, bunu yapın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aynen.
Kazandınız zaten. Bunu yaptınız ya.
Zaten kazandınız %100.
İman power.
İman power aynen. Lan oğlum adam
Abi oha adam.
iki taraftan da sıkıyorlar. Öyle şekilde arkadaşlar. Ondan başkacığıma
Diğer taktiğinizde bak ben söyleyeyim diğer taktiği.
<laughs> söyle kanka.
Arkadaşlarınızı silahları aynı silahsa değiştirin arkadaşlar.
Hayır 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 hayır.
Gel bak belki.
Neyse.
Buranın kazanacağız.
<laughs> Hayır. Tamam. <laughs>
<laughs> Kazanacağız bak.
Aldı bak, Alper Mesut'u gidiyor şerefsiz, görüyor musun?
Tamam abi. Çaktırma 30 liralık skin yani.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Bak dedim.
İşte dur kanka, troll yapma da ben anlatayım.
Allah senin silahın uğursuz.
Yürü git lan.
Adam şey orada.
Benim silahım kusursuz oğlum. Dur.
Senin silahın yerde bak, al onu bana göre al.
Hayır. <laughs> Kendimi ağla. Evet şimdi dur kanka bir sus da anlatayım.
Tamam ben AWP alacağım.
Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle oyuna girmeden önce ısının. Bakın bunu yapın. Yapmazsanız hani hiç oynayamazsınız oyunlarda falan. Bu ranked'da da hani geçerli beyler, sadece yoldaş değil.
Bu arada ben ısınmadan girdim.
Neyse tamam, Eren zaten anlaşılıyor beyler. Neyse. Ondan başkacığıma şöyle.
Oğlum vurulmuyor.
Lan. Ha bot. Karşıda bot var.
Bu oyunu alırız. Ondan başkacığım arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bir hani surf map'ine falan girin. Orada da ısının abi. Orada aim'inizi gene iyileştirir abi. Ve hani yüksek ranklı kişilerle girmenizi tavsiye ediyorum. Fakat dediğim gibi ısınmadan sakın ama sakın girmeyin.
Etme oğlum.
Zaten
O zaman karşıda yüksek oluyor.
en fazla beyler, kanka bir susar mısın? En fazla beyler zaten şeyle alakalı ısınmadan girmemesi.
Bir dakika kanka, susadım. Bana su versene.
Sana bir su veririm. De şimdi o su kanka başka vardı. Karşıda iki tane bot var. Rahat alırız. Tamam, güzel bir şekilde konumu da anlatabilirim.
İki bot mu? Oha, iki bot var karşıda.
<laughs>
<laughs>
Teslim vererek mi? <laughs> Çok zor.
Hayır hayır.
<laughs> Ne?
Oğlum ama kaybedeceğiz ya.
Aynen oğlum ya. Bu arada bana da ping giriyor arkadaşlar. Kutay sağ olsun. Pu TV. Allah belanı ya.
Ben de sana şu an girmiş.
Sana girmiş öyle lan. Bu adam botlar nereye gitti lan?
Ama sen demedin mi?
Hayır. Lan. Şerefsiz. Oğlum ne yaptın? Ya. Yapacağın işe.
He. Gel abi <laughs> çek.
Neyse. Ondan sonra arkadaşlar çabalayın. Ama bakın. Mesela çok fazla oynayanlar var. Bir aralar ben de çok fazla oynuyordum rekabetçi ve hani rank biraz atlamak zor, sabretmeniz lazım beyler. Hani sabırlı olmanız lazım. Sabırlı olun beyler, zaten her yerde sabırlı olun. Bu kadar da arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Daha fazla gelmesini istiyorsanız açıklama kısmından belirtebilirsiniz ve
Oğlum daha bitmedi lan. Dur, daha bitmedi.
niye?
Bir round daha var. Bir round daha var belki.
Ha! Lan ben bitti sandım. Pardon arkadaşlar. Evet, fake oldu. Tamam. <laughs>
Ama kanka çok zor değil mi ya?
Kanka harbi lan çok zor ya. P250 alalım. Ya zaten daha anlatacaklarım vardı, çaktırmayın ya. <laughs> Şimdi şu bombayı hiç kırmaya gerek yok. Bir kere. Evet.
Nerede lan?
Beyler full headshot atmaya bakın yani. Böyle mesela elinizde pistol var. Şöyle adamın kafasına odaklanın. Yoksa böyle sıkarsanız falan şöyle şöyle şeyine doğru sıkmayın yani. O zaman az vurursunuz. Zaten headshot direkt hop, bam tek atarsınız.
Ama kanka bazı silahlarda da headshot çok zor.
Fakat Glock'la atamazsınız. Bazı silahlar da zor. AWP mesela zor. Yani.
Yo, bence kolay abi.
Ama SSG ile kolay atılıyor kanka.
Bana göre AWP kolay.
Yok yok, SSG ile çok kolay atılıyor ama. Ben buldum.
Kanka bence AWP de kolay. Nerede lan bu bot? Es.
Kazandık mı lan? Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha fazla gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmından da belirtebilirsiniz. Eren'in kanalında dediğim gibi açıklama kısmında var.
Kanalımı ziyaret edin.
Aynen ziyaret edebilirsiniz. Ve bay bay.